Ne haber? Ne yapıyorsun?
İyiyim. Sen ne yapıyorsun?
Ee, işin yoksa bir şeyler yapalım mı bugün?
Ne gibi bir şey?
Ya ne bileyim işte. Dışarı çıkarız, takılırız falan ha? Olur mu? Hem bak benim sana çok güzel bir sürprizim.
Alo? Ne oldu ya? Kapandı birden. İyi misin?
İyiyim, merak etme. Arayacağım sonra.
Bir anda kapandı telefon. Aradım aradım açmadı. Sonra iyiyim diye mesaj atmış.
E tamam işte demek ki yani önemli bir şey yokmuş hayatım ya, merak etmene gerek yok.
Öyle de ne bileyim.
Aa.
Ne oldu, kim arıyor?
Aa. Hayatım şimdi senden bir şey rica edeceğim. Sakın sesini çıkarma, olur mu?
Tamam.
Alo efendim? Ah, teşekkürler, iyiyim. Sağ olun. Sizleri sormalı. Evet. Aa, tabii, tabii. Hı hı, anlıyorum. Tamam, o zaman yarın tekrar konuşuruz değil mi? Evet, güzel. Teşekkür ediyorum. Size de iyi günler. <sighs> Ne oldu inanamayacaksın.
Ne oldu?
Annen başrolü kaptı hayatım.
Gerçekten mi?
<laughs> Ay.
Çok sevindim.
Ay sen mi ben mi?
Ne oluyor kızlar?
<laughs> Efendim Tülin Derman setlere geri dönüyor. <laughs>
Ha. Çok sevindim.
Evet, sen böyle kızardın bana başrol bekliyorum diye ama bak sonunda ne oldu? Başardım.
Sevindim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.